Arıza ışığı yanıyor.
Arıza mı?
Dur, nereye?
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Vole ekranlarından herkese merhabalar. Tatava Extra ile bir kez daha karşınızdayız. Bu defa sevgili Mustafa Demirtaş'la birlikteyiz. Mustafa'cığım hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. İyi, seni sormalı.
İyi.
Serdar abi de e, G C dönüş ekstraya bek G C dönüş ekstraya bekliyorum.
Yedik. Serdar abi yedik. <laughs>
<laughs> Bursaspor on sekizde şöyle bir oyuncu var falan.
Tabii değil mi?
<laughs> Madem biz tatava yapmaya geldik.
<laughs> Vallahi evet, bu da e, Serdar Ali Çelikler'in düşünmesi gereken bir nokta var.
Osayi Serbest sekiz oynar gibi. <laughs> Bir şeyler bekliyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> İyi vallahi, Dünya Kupası yoğun. Maç izliyoruz, yayın yapıyoruz, gidiyoruz maç izliyoruz. Gelip yayın yapıyoruz.
Hı.
Bu şekilde <laughs> ilerliyor.
Evet, büyük sarmal oldu ya şu kış.
Bir de biliyorsun kırk günlük bir Levent Uraz'ımız var.
Herkesin...
Arada bir onun gaz, gaz, gaz çıkarma.
O evet, hakikaten hem Dünya Kupası biraz üst üste geldi diyebilir miyiz hocam ya?
Tabii Messi'yi ben şu sıra şöyle izliyorum.
<laughs>
Şöyle gaz çıkartırken Levent Uraz'ın <laughs> bir taraftan Messi izliyorum. Güzel güzel, keyifli.
Ee, şimdi tabii Dünya Kupası yoğun malum. Ee, bu gerçi gelen buraya Tatava Extra'da burada benim karşıma oturan her arkadaşıma da sordum. Sana da sorayım abi. Kış Dünya Kupası kafası nasıl sence? Yani beklediğimiz, ne beklemeli bekliyorduk onu bilmiyorum ama sanki insanların korktuğu kadar değil. Ama bence bu arada e, bilmiyorum senin düşüncen ne ama futbol olarak da muazzam doyurucu mu?
Evet.
E, daha iyilerini izledik mi? Daha böyle ikonik anlara tanıklık ettiğimiz, ikonik gollere, e, ikonik performanslara, ikonik çıkışlara tanıklık ettiğimiz turnuvalar da ben sanki daha fazla gibi de geliyor.
Hmm.
Bilmiyorum, katılır mısın ya?
Ama onun nedeni şey sanki hani e, kışın oynanan Dünya Kupası olmasından ziyade bence futbolun geldiği noktayla alakalı. Yani herkes çok iyi alan savunması yapıyor. İşte Suudi Arabistan Arjantin'e karşı yaptığı plan.
Hmm.
Herkes bir alanı kapatayım, herkes bir kademeye alayım falan derken e, böyle eski ikonik anları zaten göremiyoruz. Yani bireysel çalımı görmemiz zorlaşıyor. otuz beşten şut görmemiz zorlaşıyor. Çünkü oradaki topa vuracak adam bile bir baskı altında.
Hmm.
Yani biraz daha oyuncuların özgür olması.
Futbolun geldiği nokta mı? Ondan futbolun geldiği noktayla mı alakalı diyorsun?
Evet evet bence öyle. Hani herkes artık belirli bir seviyede alan savunması yapabiliyor. Ya hiçbir şey yoksa da Costa Rica gibi en azından gömülü oynuyorsun. Ee, altı dört sıfır oynuyorsun. Yine alan vermemeye çalışıyorsun.
Peki hocam, buradan bir ahiret sorusu soracağım sana.
Ne?
Bu bağlamda uzun vadede o zaman yıldızlara dayalı sistem artık biraz daha rafa kalkacak diyebilir miyiz yani? Çünkü abi çünkü bu yıldızlar dediğimiz bu turnuvada atıyorum belki Messi'nin de daha domine etmesini bekliyorduk.
Ee, hı hı.
Ronaldo'nun, Mbappe'nin de dahil ki o gene şey.
Evet.
Ee, ama bu adamlar kendi kulüp takımlarında oynadıkları ligleri içinden geçen adamlar.
Doğru.
Şimdi doğruya doğru. Yani şimdi e, bu Dünya Kupası acaba bir şeylerin provası mı yani acaba o geçişin?
Aynen. Bence e, yani tedavülden kalkmaz tabii ki bireysel starlar ama daha değerli hale gelecek.
Olabilir mi?
Mesela şu an Messi'nin yaptığı, Neymar'ın yaptığı, elenmiş olmasına rağmen Mbappe'nin yaptığı şey çok değerli.
Hmm. Hmm. Yani kilidi açabilecek daha.
Yani tabii iş bu noktaya gelmiş olmasına rağmen hala Messi bu yaşında o taç çizgisindeki slalomu yapabiliyorsa bu daha da değerli hale geliyor.
Eskiden mesela hatırla doksan dört Dünya Kupası benim ilk izlediğim Dünya Kupası.
Hmm.
Hakikaten birçok ikonik an vardı.
Aynen benim de.
İşte Roger Milla'nın kırk iki yaşında attığı gol, Salenko'nun beş gol atması. Ee, ki o maçta bir gece alarm kurarak kalkmışım on bir yaşındayken.
Hmm. Hmm.
Ee, yani her takımda işte Kolombiya'da Valderrama vardı.
Abi işte o turnuvada kaleci kaza, Meksika kalecisi Campos kaza bile hani e, belki Amerika'da olması biraz daha gözümüze pazarlamış olabilir şey ama
Evet evet. Doğru doğru, daha ikonik. O zaten bu arada doksan dört Dünya Kupası bayağı ikonik an bırakmış bizi ya. Bak hala şu, şu gol sevinci var, Bebeto'nun gol sevinci hala da gol atan oyuncu bu şekilde seviniyor.
Alexi Lalas'ın tabii. Aynen.
E, bayağı böyle e, daha ikonik anlara tanık oluyorduk. Yani daha unutulmaz anlara tanık oluyorduk eski Dünya Kupalarında. E, bunun futbol tarafındaki karşılığı bence biraz şey. E, her takım artık çok sıkı oynuyor. Çok sert alan savunması yapıyor.
Hmm.
Öyle alanlar yok. Suudi Arabistan Al Oloray'ın bir, su, bir slalom golü var ya mesela doksan dörtte.
Hmm. Hmm.
Amokachi'nin vardı Nijerya'da bu tip bir golü.
Aynen.
Artık öyle bir alan bulamıyorsun ya da bayağı süperstar olman lazım. Messi olman lazım yani.
Ki ki oraları açmak için. Peki hocam Messi demişken şimdi zaten ekrana geldi Messi. Ee, Messi için o sene bu sene diyebilir miyiz? Sence oraya doğru gidiyor mu iş?
Yani çok yaklaştı. Ee, yani iki bin on dörtte de bu kadar yaklaşmıştı. Ama bu kez iki tane fark var. O sene bu sene olması, olması açısından. Bence bu Arjantin daha iyi bir Arjantin. E, Messi daha doğru tamamlayan bir Arjantin. İşte dokuz numaradaki Alvarez'i hem topsuz oyunda rahatlatıyor Messi'yi. Hem Messi topu alınca o topsuz koşuları yapabilecek, Messi'nin paslarını gole çevirebilecek bir adam. E, böyle bir dokuz numara bulamamıştı Messi.
Aynen.
Hem orta sahada Enzo Fernandez gibi, Mac Allister gibi hem tempoyu sağlayacak, e, hem ceza sahasının koşullarıyla yine denge bozacak bir...
Çok net kanatsız oynuyorlar aslında.
O...
Çok net bir kanat oyuncusu yok.
Tabii tabii.
dört dört iki gibi.
E, pozisyon, pozisyon icabı herkes kanat olabilir. Alvarez kendini atıyor. Bazen Messi kendisini sol taç çizgisine atıyor.
Aynen.
E, değişken ama hareketli bir oyunu var Arjantin'in. Maçtan maça planları da var. Mesela Hırvatistan'a karşı topu verdi.
Zaman zaman üçlüye falan da döndükleri oluyor.
Topu verdi Hırvatistan'a. Hani e, belirli bölgede kıstırıp direkt hücumlara yöneldi. Hani daha iyi bir takım var Arjantin'in. Bir de iki bin on dörtteki rakibi bence daha yenilmez bir rakipti. O Almanya ürkütücü bir Almanya'ydı. Ona rağmen çok dengeli maç oldu. Ona rağmen Higuain'in pozisyonuna kadar geldi Dünya Kupası.
Aynen.
E, bu Fransa da çok, yani Fransa gelirse eğer Fas karşısında, e, ki Fas da finale çıkabilir bu arada. Hani olağan dışı bir durum değil. E, o Almanya'ya göre bence daha aşılabilir bir duvar gibi geliyor bana. Yani o sene bu seneye en yaklaştığı dönem.
Hmm. Abi iki bin on dört Dünya Kupası dediğimde iki bin on dört Dünya Kupası finali esnasında abi neredeydim ben biliyor musun? Ne işin var lan orada da diyebilirsiniz de gerçi orada da, e, ben bu yaz neredeydim?
Ben ben bu yaz neredeydim? <laughs> Nerede? Neredeydim?
<laughs> Abi o gün e, İstanbul Teknik Üniversitesi Ayazağa'nda bir stadı da var ya orada. Abi Metallica konseri vardı. Metallica konseri, bir de ben orada bir acayip bir e, resmen bir şey isteyince olurun hikayesidir bence. Bir gün detaylı da anlatırım da bir şekilde daha ben konseri sahnede izleme fırsatı yakalamıştım.
E, Metallica'yı. Onu sahnede izlemiş. Sonra konser bittikten sonra da zaten oraya büyük bir ekran kurulmuştu. Maçın ne zaman galiba altmış yetmişten sonrasını falan da orada izleyebilmiştim yani.
Hmm.
Orada da bir evet bir ama o Almanya evet ürkütücü Almanya'ydı.
Evet, güzel, güzelmiş. Direkt o Brezilya maçı zaten böyle bir korku, ürkütücülük olamaz.
Aynen.
Yani oyuna sonradan girenler var, aynı oyun devam ediyor.
Evet abi. Yani ki bir de sen bunu gidip Brezilya gibi bir e, devin kendi seyircisinin önünde yani bu bayrak dikmek yani <laughs> gibi bir şey.
Yani bin dokuz yüz ellideki e, Uruguay'ın yaptığından daha ürkütücü bir şeydi.
Değil mi? Büyük e, gövde gösterisiydi. Şimdi bakalım Maradona'yı geçebilecek mi? Geçebilecek anlamına geliyor mu sence artık? Oraya doğru gitti mi iş?
Ya zaten bu bu tartışma bence artık çok subjektif oldu.
Sen neredesin orada? Messi, Maradona.
Yani herkes sevdiği oyuncuyu ön plana çıkarıyor. Çünkü kanıtlı durum, abi kanıtlı durum bence Messi'nin.
Abi.
Ya Messi'nin yaptığı şey kanıtlı. Oynadığı süre, e, bunu yıllar yıllardan yıla, tabii yıllardan yıla aktarması, hangi lige giderse gitsin, e, La Liga'da da Barcelona getirdiği nokta, Paris'te hala aynı seviyeyi koruyor.
Ve o sürede sergilediği performans istikrarlı.
E, Dünya Kupası'nı bu alamasa bile iki kez final yapıyor. Ki burada Messi'nin payı bayağı büyük. E, zaten kanıtlı şu anda Messi'nin. Yani tarihin en iyisi olduğu bence her anlamda kanıtlı. O tartışma artık biraz subjektif oldu. Yani illa hani birisini daha ön, ön plana çıkarmak, Maradona'ya tanık olanlar, o yaşı daha yetenler Maradona'ya daha çok daha özel hissettirdikleri için, yani o dönemin futboluna göre çok özel şeyler hissettirmiştir muhtemelen Maradona. Biz bile, ya ben doksan dört Dünya Kupası'nda sadece bir sahnesini gördüm Maradona'nın.
Hmm.
O da sonra zaten e, atılmıştı kupadan. Yunanistan'da da çok güzel bir golü vardı. Yani Maradona ekran başında anlık e, izlediğim tek golüydü o. Tabii ki onun kariyerini daha yakından izleyebilenler yeri ayrıdır.
Aynen.
E, mesela benim için de fenomen Ronaldo. Sakatlık öncesi hali gördüğüm en eşsiz futbolcu.
Epik.
En eşsiz futbolcu. Belki tarihin en iyisi olacaktı sakatlanmasaydı ama sonuçta kanıtlı değil. Yani ondan sonra sakatlandıktan sonra klasik bir dokuz numara oldu.
Aynen. Ama şimdi bir de ama bu dünya kupaları da biraz böyle e, yıldız hayranlığı mı diyeyim ya da yıldız taraftarlığı da var ya artık Messi'cilik, Ronaldo'culuk gibi şeyler.
Ama Messi kanıtlı artık yani. Evet.
Bunların da bu e, e, hissiyatların da zirve yaptığı dönemler oluyor Dünya Kupaları abi. Şimdi işte ne bileyim. Şimdi herkes tabii Messi kazansın istiyor ama bence bu arada Messi biraz e, tepki çektiği e, gerçeği de var bence bu turnuva boyunca. İşte o Lahoz mevzu, işte hakemlerle özellikle Hollanda maçındaki Weghorst'ta olan e, diyaloğu tepki çekti.
Aha. Weghorst'a çıkışı falan.
E, ama bu bir yandan da acayip bir yani bağnaz diyeceğim ama saçma bir e, sahiplenme de oluyor abi. Ronaldo'nun işte şeyin e, bir kafa golü attı mı atmadı mı? Ya adamın buradan geçiyor.
Evet ya.
<laughs> Hani gol Ronaldo yazısın diye imza kampanyaları falan yani olay oralara gitti. E, şimdi bakalım Ronaldo gözyaşlarıyla terk etti sahayı. E, bundan sonra kariyeri nereye gidecek ama Ya tabii bu tarz figürlerin tabii filmin sonunu da herkes başka hayal ediyor.
Ya
Muhtemelen kendisi bambaşka şeyler düşünüyordu. Ee, biraz yürek burktu herhalde değil mi burası?
yani yani tatsız aslında Ronaldo e, yaptığı çıkışları duygusal. Yani duygusal bir adam ama böyle bir görüntü kolay kolay vermezdi.
Abi ilk defa görüyor olabiliriz ya.
E, bu bir yıkım. Yani bu yıkım da aslında şöyle gelişti bence. E, yaptığı röportaj, ses getiren röportaj, hatta United'la yolların ayrılmasına aslında kendisi istedi. Yani United'la yolları kendisi röportajla ayırdı.
Tabii canım o çok planlı, çok net bir şekilde ya.
Aslında bu bir meydan okumaydı. E, ben daha ölmedim. Benim hala gösterecek çok şeyim var. Yani röportajın özeti bu. İşte e, Neville beni çekemiyor, Rooney beni çekemiyor, Ten Hag beni çekemiyor, zaten çekemiyor, zaten uyuz oluyorum. E, normal şartlarda şu, şu sıralar United'da ana karakter olmaya devam etmem gerekiyorken benim ayağımı kestiler çıktı. E, ve az dile getirmese de o meydan okuma hemen Dünya Kupası'ndan önce olduğu için bunu Dünya Kupası'nda kanıtlayacağım size var aslında.
Kendi üstlerine yük
Evet, kendi üstüne bence anlamsız bir yük e, bindirdi.
oldu.
Çünkü geçen seneye göre şu anda da görüyoruz hatta fiziksel olarak ciddi fark var. E, daha inceldi.
Var.
E, yaz kampını iyi geçirmiş, sonrasında e, bebeğini kaybetti. Üzücü bir olay da yaşadı. Muhtemelen çok kendisine verememiştir. Geçen sezon her maçını izledim ben. Yani Premier Lig'de çoğu maçı izliyorum. United'ın her maçını izliyorum. Çok iyi durumdaydı. Hala iyi durumdaydı. Ciddi anlamda geri geldi. Ee, ve o meydan okumanın karşılığı aslında yoktu. Yani şu dönem için en azından. Ee, ki Dünya Kupası'nda da önce rolünü Gonçalo Ramos'a kaptırdı. Ramos çıktı, hat-trick yaptı. Sonrasında Fas elenmesi. Ee, ve hikaye buraya geldi. Yani o meydan okumadan sonra şu anda United'dan ayrıldı.
Biraz yıkıcı oldu.
Ee, Dünya Kupası'nın bir karşılığı gelmedi.
Sence ne yapacak peki yani? Ee başlarım böyle işin sonuna deyip senelik iki yüz elli milyon euroya imzalayacak mı sence?
Evet, şu anda bence o kötü bir final olur.
Bence de kötü final olur.
Ee, yani böyle bir çıkış yaptıktan sonra, eğer böyle bir çıkış yapmasaydı, e, ya zaten yaşım oldu otuz yedi, gittiği yere kadar artık hani e, futbol beni bırakmaya başladı. Ben artık Amerika Ligi ya da fırsatları değerlendireceğim tadında ilerleseydi olurdu. Ama o çıkıştan sonra, böyle bir ayrılıktan sonra, bir meydan okumadan sonra bence e, en azından bir sezon yukarıdaki liglerden birinde kalması lazım. Yani hayatında çok şey değiştirmeyecektir. Zaten e, mal varlığı oldukça iyi bir oyuncu.
Hemen tükürdüğünü yalamasın diyorsun yani işin özü.
E, yani kulüplerden aldığı maaş dışında çok daha fazlasını reklamlardan, e, o imajından kazanan bir oyuncu.
<laughs>
Zaten yedek kaldığı zaman bile bütün fotoğraf makine, tabii bütün fotoğraf makinelerinin e, Ronaldo'ya dönmesinden belli.
Gideri çok gideri. <laughs> Masrafı fazla.
En azından bir sezon ben yukarıda kalmasını bekliyorum. Yani gerekirse Wolverhampton, gerekirse, ama sonuçta Premier Lig.
Top beş diyorsun yani.
Ee, tabii iyi birlikte en azından bir sezon ben daha ölmedim performansını gösteremesi gerekiyor bence.
Ya şimdi tabii Türk takımları Galatasaray için yazılıyor zaman zaman böyle hani gerçekliği var veya yok ama hani şimdi şey konuşacağım yani sadece yorum olarak. Ee, ya şimdi hani Türk bir futbol sever olarak beni heyecanlandırıyor tabii ama yani Ronaldo'nun hikayesinin finali de bence Türkiye'de de bitmemeli ya. Ben öyle olduğunu düşünüyorum yani ne Suudi Arabistan ne Türkiye, ben de senin gibi katılıyorum.
Yok.
Hatta orada e, Wolverhampton'dan ziyade gerekiyorsa Tottenham falan olsun yani. Hatta bir tık daha hedefi olan bir yerlerde barınıp kendini gösterme ihtimali de daha güçlü olur.
Tabii.
Çünkü United'ın bence sezonun başından hedefsiz kalması da bence onun e, ritmini bulmasını engelledi o, o, o yaşta.
Mesela Zlatan kırk yaşında şampiyon Milan'ın kenardan da olsa bir de parçasıydı. kırk yaşında. Ve kırk yaşına kadar kaldı.
Aynen abi.
Yani futbol devam ediyor. Ettim ama burada ediyorum. Meydan okumasını yaptı mesela Zlatan. Ee, Ronaldo'dan da benzer bir şey gerekiyor. Hele ki böyle bir meydan okumadan sonra.
Tabii bir diğer drama, bir diğer hüzünlü e, hikaye Neymar da Brezilya'da tabii veda etti.
Evet ya.
Neymar e, takımın tabii ki en büyük kozu, Brezilya halkının en büyük heyecanıydı. Romario biliyorsun bir e, ona bir mektup e, kaleme aldı Players Tribune üzerinden.
Evet.
Onun açıklaması, psikolojik olarak yıkıldım, uzun bir süre canımı acıtacak. Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederim. Hatta e, kimindi ya, takım Rodrigo'nun falan mesajlarını yayınlamış oyuncu takım arkadaşlarından habersiz, belki onu da görmüşsündür.
Hı hı.
İşte takım arkadaşlarının ona olan desteğini.
Bu arada ben de üzüldüm.
E, ya Neymar'ın hikayesi de bir enteresan değil mi?
Ee,
Aslında mesela bir sene önce Mbappe'nin e, bu herkeste bir algısal bir hayal kırıklığı yarattı ya. Yani biz o adamın acayip yürüyecek, büyüyecek, Real'in sembolü olacak falan. İlla Real değil ama hani bir futbol figürü olarak e, ilahlaşacak diye beklerken ben Saint, yani Saint Germain'de kalıp bir de e, başkan vekili gibi takılıp işte takıma, takım arkadaşlarına müdahale ediyor olması haberleri biraz sanki Mbappe'yi antipatikleştirip onun antipatik, e, antipatikleşmesi sayesinde Neymar'ı daha sempatikleştirmiş gibi bir durum oldu bence dolaylı yoldan.
<laughs> olabilir.
Ee, ya benim kendi sağlamam bu şekilde Neymar özelinde. Yoksa çok sevdiğim bir adam değil aslında benim.
Yani Neymar bence e, bu sebeplerden, hani diyorsun ya sevme, sevmediğim bir adam.
Aynen.
E, kendisini aslında sevilmeyen bir adam haline getirdi.
Evet, evet tamamen kendi. Yaptığı belgesel de bence ona hizmet etti mesela.
E, bu yüzden bu yüzden bence çok yıldız olmasına rağmen çok underrated bir adam Neymar.
Evet.
E, bence uzun yıllar Ronaldo Messi seviyesine en yakın oyuncuydu. Hatta şu anda dünyanın en iyisi tartışılır. Yani çok yukarıda. Performans olarak da öyle, kalite olarak da öyle ama verdiği demeçler, yaşam tarzı, aldığı karar mesela Barcelona'dan Barcelona'dan çok erken ayrıldı.
Kendini tutamadı. Yani ben burada ana karakterlerden biri değilim diye Paris'e gidiyor yani. En azından daha yarışmacı bir lige gidebilirdi. Ee, Ballon d'Or olurdu mutlaka. Bar- Barça'da kalsaydı bence. Ee, biraz kendisi de vitesini düşürdü. Çok iyi bir seviyede bir oyuncu olmasına rağmen işte insanlara bunu dedirtti. Yani Neymar'ı övmek, Neymar hakkında pozitif konuşmak çok popüler bir şey haline gelmedi. İnsanlardan kendini uzaklaştırdı.
Evet, gelmedi.
Mesela Messi karakteriyle, Ronaldo karakteriyle rahatlıkla diyebiliyorsun. Ben Ronaldo'cuyum, Messi'ciyim diye ama Neymar'cıyım demek popüler bir şey değil. Ve bunu kendisi sağladı. Ee, çok iyi oyuncu. Bence Dünya Kupası'nda inanılmaz performansı vardı.
Evet.
O gömülü Hırvatistan savunması arasında kaleciyi çalımlayıp bir de belki bir savunmacı ayak koyar diye tavana vurmak çok büyük oyuncu hareketi.
Abi yapacağım.
Brezilya'ya da yazık oldu.
Aynen.
Ee, bence açık favorilerden bir tanesiydi. Kendine de yazık ettiler. Hatta benim taziye yemiş bir lincim de var bu Brezilya konusunda.
Aa, ne diyorsun?
Haklı olmama rağmen linç yiyorum.
Afiyet olsun. <laughs>
Haklı olmama rağmen linç yiyorum. En sevmediğim linç tarzı. Çünkü haklıyım aslında. Şöyle, e, Kore maçından sonra bir tweet attım. Dedim ki ya bu e, Brezilya hem aslında futbolun doğrularını yapıyor, hem güçlü, hem de bize anlatılan Brezilya. Hani Brezilya gibi oynuyor. Hatta iki bin iki Brezilya'sı bile bu kadar Brezilya değildi dedim. Ama bu tabii ki şey anlaşıldı. iki bin iki Brezilya'sından daha iyi gibi anlaşıldı. Çünkü geri dönüşte hep, hep şöyle. Cafu vardı orada, Lucio vardı, nasıl daha iyi? Ya ben diyorum ki daha Brezilya gibi oynuyor yani. Lucio değil yani bunun karşılığı. Roque Junior değil. Daha Brezilya tadı veriyor. Yani bize anlatılan, o Pele'nin belgesellerinde anlatılan o Brezilya tadı olur ya.
Hı hı.
Herkesin oyundan keyif aldı.
Aynen.
Aslında bu Brezilya onu oynuyordu.
Keyif odaklı.
Zaten o yüzden elendi. Zaten o yüzden elendi. Yani bir sıfır öne geçmişsin uzatmalarda. Uzatmalarda hala beş kişi önde kaldı. Kontradan gol yiyorsun Hırvatistan'a karşı. E, Fabinho varken kenarda Fred oyuna giriyor. Yani hiçbir zaman oyunu tutma odaklı düşünmedi Brezilya. Hem Tite hem Brezilyalı oyuncular. E, zaten aslında gerçekten bize anlatılan Brezilya gibi oynamaya çalıştıkları için elendiler. iki bin iki Brezilya'sı çok güçlü bir takımdı ve böyle yakalanmazdı.
Ee, bu arada şeyi soracağım şimdi, diğer konumuza geçeceğim de e, yediğim linç demişken çok e, detaya gerek yok ama işinle alakalı yediğin en büyük tweet, e, linç ne? Hatırlıyor musun sosyal medyada?
Ee, Mesut Özil. Derbi challenge var bizde biliyorsun.
Hı hı.
Ki orada bir
Eyvah, ne dedin orada, bir dakika ben kaçırmışım onu.
ki en rahatsız olduğum seri. Çünkü şey böyle çok lince açık bir durum. Ee, ve ben şey de yapamıyorum.
E çünkü karşılaştırma yapıyorsun ha.
Kol, kol, ve kolpada sıkamıyorum. Mesut Özil'in hala bir şeyler beklendiği dönemdi.
Tabii.
Ee, hani ben de o anlık, o anki performansına göre puanlama yaptım ve Çaktım yani puanlarını aşağıya. altı beş, yedi.
Hı.
Sadece ara pası, ara pası ondu.
Kanaattan bıraktın yani. <laughs>
Tempolar altı, o altı beş falan diye gitti. İnanılmaz bir linç geldi. Ee, ama bu şey değil, değil tabii. Yani Fenerbahçe düşmanlığı, Mesut Özil düşmanlığından değil. O anda Mesut Özil'in durumu oydu ki sonrasında da hakikaten sağ, sahada, sahada görmedik bu arada.
İki haftayı ıslıklandı zaten abi.
Ee, ama lincimizi, taze lincimizi de yedik. <laughs> Baya baya bir linçti. Ya, yani e, artçıları da sürdü bir sene falan. Sen zaten Mesut Özil'e böyle demiş adamsın diye.
Tabii, abi evet, bir de öyle bir şey var. Yani hani hafızadan silinmiyor. Sosyal medya unutmuyor öyle şeyleri.
Bir de şey oluyor. Haklı evet. Sonrasında mesela işten işe insanlardan aynı noktaya gelse de bir noktada aslında Mesut Özil'den herkes ayrıldı. Hakikaten bir şey olmayacak galiba.
Hmm.
Biz artık Arda Güler'e, İrfan Can'a dönelim. Herkes geldi ama bir kere sana oradan bir gıcık olunuyor ya. Neden gıcık olduğunu da unutuyorlar. <laughs> Seni görünce aklına diyor ya ben bu adama uyuz oluyordum oluyor.
Abi tabii, çünkü aslında
Ya oradan yediğim linçten kalan hala böyle haterlarım var.
ne diyorsun?
Aynen.
<laughs> Bizim benim herhalde şeyde ya, spor gecesi döneminde e, Josef, tamam Mehmet Topal zaten Fenerbahçe transfer etmişti. E, Fenerbahçe kadrosundaydı. Tam o dönemde bir de Josef de Souza gündeme gelmişti. Ee, biz de bir yayında Emek'le sadece öyle zaten formatı hatırlıyorsun yani, sohbet şu şekilde sohbet ediyorduk. Tek dediğimiz şuydu yani. Yani ya Mehmet Topal, Josef de iyi oyuncu. Fakat hani Mehmet Topal zaten yedi sekiz milyon euro falan gibi bir şey vermiş galiba değil mi Valencia'dan, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet evet aynen.
Bir beş altıya da falan De Souza'yı alacaktı ya, galiba ya da o civarda bir şeydi.
Hı hı.
Hani Mehmet Topal'a zaten böyle vermişsin hani ee, elit oyuncu, ülkenin elit oyuncularından bir tanesi, iyi para vermişsin. Elinde o varken ya gerek var mı acaba ya biz sadece böyle bir yorum yapmıştık. Aa biz programdan çıktık oradan, <laughs> yok oradan genç Fenerbahçeliler, oradan öbürleri, yukarıdan telefonlar geliyor başkanlar nezdinde falan yani hani. Ee, bayağı ciddi bir linç yemiştik herhalde.
Ama bu durum şey ya. E, belki de olması gereken <laughs> yani çünkü şöyle insanların sonuçta bir tutkusu var.
Bu işin tadı tuzu be. <laughs>
O tutku bu durumu itiyor. Hani sonuçta takımda sevdiği oyuncuyla alakalı negatif bir yorum yapıyorsun ve çok sinirleniyorlar.
Aynen.
E, zaten aslında bu tutkuya sahip oldukları için de insanlar maç izliyor, futbol yorumları izliyor. Hani içindeki bu tutku taze olduğu için. Yoksa o da olması zaten biz de sallanmayız, anladın mı? Hiçbir şey olmaz.
Tabii.
Hiçbir şeyin dikkati çekmez. Hiçbir şeyin bir karşılığı olmaz. Ne oynanan futbolun, maçların, ne ertesinde yapılan yorumların hiçbir anlamı olmaz. O yüzden aslında beraberinde gelen şeyler, yapacak bir şey yok.
Tabii tabii kesin. Müge Anlı'da garip bir olay yaşanmış hocam.
Ne olmuş? Zaten çok hani garip şeyler yaşanıyor muydu burada?
Kanser hastası yengesi.
<laughs> Ben normal program zannediyordum.
<laughs> Kanser hastası yengesinin tedavi parasını alıp kaçan Ömer isimli bir arkadaş.
Yani
Adını Ezel Bayraktar olarak değiştirmiş.
bu kadar da şey olmaz diyeceğim.
<laughs> Çok dikkat çekmeyecek bir isim seçmişsin kardeşim.
Evet, şey değil mi?
<laughs> Daha yani bir fikir.
Monte Cristo Kontu yapsaydın daha az dikkat çekerdi.
<laughs>
Hiç belli olmuyor. Yalnız Ezel adını da kirletme baba yani böyle bir şey yapıyorsan.
Abi ama burada tabii şey
En azından. Şey de bari. Ne vardı orada bir kötü karakter var ya.
Ramiz dayı mı? <laughs> Ramiz.
Yok. Uyuz Cengiz falan yap bari yani. <laughs> Cengiz miydi o diğeri?
Abi yani e,
Cengiz. Ya da şey e, Selim miydi o babaları?
bende de hiç olmadığı için tabii programdan önce konuşuyorum ben.
O ha Serdar ya. Ne, ne Serdar'dı o?
Hmm.
Yakışıklı Serdar.
Yakışıklı.
<laughs> Yakışıklı Serdar yap bari de. <laughs> Çünkü onun yapacağı hareket yani bu.
Abi ne bileyim yani kimlik değiştirmek demek kendini gizlemeye odaklı olan bir şey değil midir yani? Hani niye, niye, <laughs> niye Ezel <laughs> Evet, bayağı bir uğraşmış yani.
<laughs> Daha çok ele vermiş.
Bence bir, bir sonraki bölümde de Müge Anlı bence onu konuk etmişti.
Şu, şu arkadaş mı?
Belki de onlardan biri. Şimdi tabii buradan seçemiyoruz ama.
Tam bak hakikaten yakışıklı Serdar'a da benziyor biliyor musun?
Bence onu telefonla falan bağlamışlardır abi.
<laughs> Gelmez değil mi?
Şimdi bir de konu, stüdyo konumuz Ezel Bayraktar diye bir anons mu ettiler acaba adamı yani? <laughs> Herhalde artık telefon ya da FaceTime yapmışlardır diye düşünüyorum. Abi şimdi tabii Dünya Kupası'nda e, bu tarz dönemler dünya futbolunun, futbol tarihinin hali hazırda tabii hayatı e, hayatta olanların buluşma habitatı haline geliyor ya. Şimdi televizyonlarda görüyoruz abi. Sen de muhtemelen görünce etkileniyorsundur herhalde abi.
Tabii canım.
Kamera bir kesiyor abi, orada Rivaldo, Roberto Carlos, Ronaldinho falan oturuyor.
iki bin iki, iki bin iki Brezilya'sı orada.
Öbür tarafa seçiyorlar. Cambiasso, Zanetti, Almeida falan, ne oluyor abi diyorsun yani. Ee, keşke...
Batistuta, Batistuta da gelmiş. Normalde biliyorsun futbolu bırakmıştı o.
Evet abi.
Borsacı olmuştu. Ya futbolu zaten sevmiyordum.
Aa,
Para için oynuyordum diyordu. Messi için gelmiş adam yani.
şeyi e, keşke orada olsam diyor musun lan şu adamları?
Evet ya.
Bir insanın içi şey oluyor değil mi?
Her kamera döndüğünde birisine hakikaten acaba
Sen kimle bir araya gelmişliğin kimlerle var mesela en top e, röportaj da olabilir.
ya, e,
Oturup belki tanışmışsındır. Şimdi biz işimiz gereği konuda şanslıyız yani. Şimdi onu da inkar edemeyiz.
e, tabii. E, aslında ben ya scouting döneminde tabii e, bizim ülke futbol e, tabii ülke, ülkenin futbol değerlerini, ikonları, ikonlarıyla tanışma fırsatım oldu birçoğuyla.
Daha mutfağındasın bir de.
Özellikle Galatasaray'da tabii ki Fatih Terim başta olmak üzere. Beşiktaş'ta da bir dönem çalışmışlığım var. Orada da e, bayağı önemli figürlerle bir araya geldim. E, ama daha çok bu röportajlarla, e, önemli figürlerle tanışma işi four four two'dayken olmuştu.
Hmm.
E, hani iki yüz sezon çalıştım orada. Belki daha fazlası olabilirdi. Sende muhtemelen daha fazla vardır N T V döneminde.
Aa.
Benim mesela Roberto Carlos.
Hmm.
E, en çok tanıştığım, e, en yani en büyük futbol figürü herhalde Roberto Carlos'tu. Bir röportaj yapmıştım. Hatta çok etkilenmiştim röportajından. Bir de garip bir e, dönüşüm aslında. Hani hayatımda böyle çok hızlı anlık gel- iki tane çok önemli gelişme oldu. Yani nereden nereye geldik <laughs> o durumum var böyle. Bir tanesi askerlik.
Hı hı.
Ee, kısa dönem askerlik yaptım ben ve Hakkari Çukurca'da yaptım.
Oo, ne diyorsun?
Ve o dönemde şeydi, şimdi galiba değişmiş.
Dönem?
Ee, üç, üç yüz yirmi dokuz yani iki bin, iki bin dokuzda gittim.
Hmm.
Ee, o dönemde şöyleydi, şimdi değişmiştir muhtemelen. Ee, hani yine böyle kısa dönem farklı yerde, hani usta birliğin farklı yerde yapılıyor galiba.
Hmm.
Bizim o zaman kısa dönemlerde şey yoktu. Zaten kısa diye nerede yapıyorsun oraya gidiyordun. Yani neresi çıktıysa oraya gidiyordun.
E, benim de öyleydi aynen.
Senin de öyleydi.
Evet evet ben de beş ay gittim. Benim Mardin.
E, ve çok kısa açıklanmasıyla git, teslim olmanın aralığında iki üç gün oluyordu.
Ee, yazın işte Ağustos ayında normal biz de öyle yazlıkta takılıyoruz. F M falan oynuyoruz arkadaşlarla. İşte elli ikinci sezondayız. Ben Newcastle United'ım. Arkadaşım da Manchester City.
Hocam son gibi kupayı kazansaydın ya.
Böyle takılıyor.
<laughs> Peki.
Alakam yok yani. Böyle abi, it, soğuk bir şeyler içiyoruz. F M falan. Pazar gecesi bir açıklandı.
Uf, kabus gibi.
Ee, teslim ol, ilk teslim olacağı yer Elazığ K T M. Ben aa Elazığ lan. Ben içimden böyle kötü bir his var. Acaba böyle sert bir yere mi düşeceğim? Diyor ki hep kötü. Herkes diyor ki ya kısa dönemsin, Balıkesir olur, Çanakkale olur. Bence Çanakkale, bence İzmir falan. Benim içimde bir his var yani böyle yok lan zor bir şey çıkacak.
Patlayacağız. <laughs>
Elazığ görünce sevindim. Yani zaten e, babamın memleketi Malatya. Oraya da yakın. Ha, Elazığ tamam, oraya memlekete gideriz. Orada akraba görürüm, oradan şey yapalım falan. Abi sayfayı bir kaydırdım. Diyor ki orası kabuk toplama merkezi diyor Elazığ.
Aa.
Ne demek lan falan. Abi bir indirdim sayfayı aşağıya. E, askerliği yapacağı yer. Hakkari Çukurca ikinci jandarma taburu falan. Böyle gitgide şuradan böyle hakikaten çizgi filmlerde olur ya. <laughs> Şöyle kırmızı oluyorsun.
Tabii tabii.
Böyle kırmızı <laughs> yukarı doğru geliyor. Ee, ve pazar gecesi açıklandı. Çarşamba teslim olmam lazım. İki, iki gün var. Yani yazlıkta F M oynarken çarşamba günü şey diyeyim abi.
<laughs> Hemen şort mayoyu çıkartıp gidip yeşil içlik alıp alışveriş yapıp.
Ya şu an Çukurca'dayım. Ve ilk günümde operasyon var. İlk günümde operasyon var ama tabii biz gitmiyoruz da.
Ne?
Ee, yani operasyon yapıyor bizim Mehmetçik, şey, e, komandolar. Ama tabur olduğu için helikopterler bize geliyor. Biz helikopterlere ikmal yapıyoruz işte su, yiyecek gidiyor, hemen koşarak su falan. Pazar günü F M, çarşamba günü oradan helikopter koşuyor bilmem ne. Abi diyorum burası neresi, ışıklar yönü, orası üst bölgesi diyorlar. Şey gibi böyle Saruhan'ın kalesi gibi bir yer. Abi inanılmaz yani böyle bir neredeyim abi ben bir rüya gibi gittim geldim yani. Diğeri de futbolda yaşadım. Yani böyle kendi halinde blog yazan biriyken FourFourTwo fırsatı çıktı. Ve daha çok kısa zaman önce Roberto Carlos'la ilgili Tenerife, Tenerife attığı gol hakkında yazı yazmıştım. Ki o zaman blogda şey de çok vardı. Ben bir yazı yazıyordum. Çok güzel yorumlar geliyordu. Orada tartışma dönüyordu. Tenerife attığı golü var ya out çizgisinden.
Hmm.
Kaleye mi vurdu? Orta yaptı da içeri mi girdi? Benim fikrim kaleye vurdu ve bunu teknik olarak açıklıyorum. İşte ayağının üst dışıyla vurdu. Kalecinin önde olduğunu gördü. Zaten o, o dönemdeki futbolcular, o dönemdeki futbolcular işte şöyle ayağı presti, böyle ayağı presti, işte yorumlar geliyor, yok bence orta yaptı da falan.
Kendisinden sağlamasını yaptın o zaman.
Baya böyle iki gün tartışma yaptığımız bir durum. Ee, on beş gün sonra falan yani hem FourFourTwo'ya başlamamla Roberto Carlos röportaja gitmem bir oldu gibi bir şey Sivas'ta çalışırken. on beş gün sonra Roberto Carlos kendisiyle tanıştım. Ve adam şöyle tanışıyor. Ben de Mustafa diyorum öyle heyecanla. O diyor ki Roberto. <laughs> <laughs> Biliyoruz kral falan diye. Ee, ona sordum röportajın bir bölümünde. Hani ben o kadar işte sayfaya yazı yazmışım, bir sürü yorumlar gelmiş, tartışmışız. Dedim ki Tenerife'ye attınız gol. Ee, kaleye mi vurdunuz işte direkt mi düşündünüz kaleye? Bence direkt düşündünüz ama falan filan böyle süsleye süsleye sordum.
Hatırlamadım yoksa.
Süsleye süsleye sordum. Cevap şu. Kaleye vurdum.
<laughs>
<laughs> Ay o kadar anlattık bari biraz, biraz şey yap ya.
Abi bir röportajcının ben sana söyleyeyim kabusu.
<laughs> Evet abi.
Tek tek kelimelik cevaplar yani. Açmaya çalışırsın.
Kaleye vurdum. Bir de çok basit bir şeymiş gibi. Baba out'tan gol attın ya biraz süsle de. <laughs> Yani ben atmamışım, ben süsledim yani.
Ama evet çok büyük futbolcuydu.
Ama o da de, acayip bir dönüşüm. Yani Roberto Carlos hakkında böyle ağzını soya soya aka aka böyle yazı yazan adam birden karşısında oturmuştu.
Ama evet bizim mesleğin ee, böyle bir alameti farikası da var ya.
Evet.
Hani onu da inkar edemeyiz.
Aynen.
E, hepimiz bir şekilde bir yerlerde zamanında böyle ağzımız sulanarak izlediğimiz adamlarla, e, ne bileyim işte sanatçıyla, sporcuyla, teknik adamla, spor insanıyla, birileriyle denk gelebiliyoruz yani bir yerlerde.
Tabii canım.
E,
UEFA Kupası'nı almış Fatih Terim'e oyuncu tartışıyorsun, oyuncu öneriyorsun. Hocam bence gelecekte iyi olur falan.
ay, tabii abi yani hani şimdi şimdi biz çekime girmeden önce işte e, neler konuşacağız, neler izleyeceğiz diye tabii kendi aramızda bir beyin fırtınası yapıyoruz.
Sol bekte daha iyi olur bilmem.
İşte hani kimlerle bir araya geldin falan filan diye konuşurken işte o da saydı, Mustafa da saydı, ben de saydım falan. Mesela aklımıza gelmedi ama tabii Fatih Terim de yazarsın oraya yani hani şimdi hani iki iki daha dört.
Tabii canım. Bir de o bayağı tanışma hani. Birlikte çalışma hatta.
Tabii canım aynen bizim de
Yani birlikte çalıştığın en acayip futbol figürü dersen Fatih Terim'dir mi?
tabii aynen. Evet böylelikle Tatava Extra'nın bir kez daha sonuna gelmiş bulunduk.
Eyvallah.
Mustafa evet ne yaptık lan, eller eller kollar karıştı.
Şöyle yapayım hatta. <laughs> Roberto Carlos gibi mesela.
<laughs> Ee, Mustafa Demirtaş'la birlikteydik. Tatava Extra'nın sonuna geliyoruz. Artık Dünya Kupası'nın da yavaş yavaş sonuna gelmeye başladı. Bu son ekstramız mıydı?
Bakalım belki.
Evet. Belki bir ekstramız daha olabilir. Ee, ama sonrasında yeniden burada Serdar Çelikler'le birlikte olacağız. Voleyi ve Vole Plus'ı takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın.